Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ertuğrul. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta dün Sprout'un çıktığı videoyu attım. Ve o gün, yani dün bir savaşçı daha çıkardım. Ne mi? Bir sneak peek mi diyeyim artık, ne diyeyim? Önceki videomda vermiştim zaten, Nani çıkarmıştım. Çıkardım daha doğrusu. Şimdi şu ücretsiz kutuyu bir açalım. Hadi döne döne bir efsanevi. Neyse olsun. Şimdi şuradan Nani'nin kırkta neyse olsun, para bol. Değil arkadaşlar ya, ana hesabımda karlı yükseltemiyorum. Seni yükseltmeyeceğim. Oynamadıklarımı yükseltmiyorum. Evet, tek hesaplaşmaya girelim. Nani'ye bildiğiniz üzere buff geldi. Oyunun haberler sekmesinden haberi okuyabilirsiniz. Yani translate yazıp çevirebilirsiniz. Herhalde İngilizceydi, bilmiyorum. İşte buff geldi. Normalde tüm karakterler e, millet alsın diye Supercell güçlü getirir ama bunu öyle getirmedi. Abi nasıl öldü? Ben arkadaşlar bu karakteri bilmiyorum yani. Ve internet birazcık çekmiyor çünkü evde kaç kişi Brawl Stars oynuyor hayal edemezsiniz yani. Bu kadar da manyaklık olmaz ya bir oyuna. Ben biraz önce nasıl öldüm? Otomatiğe basmamam lazım ama. Abi bak. Böyle mi ateş edeyim sana ben? Gözünü yiyeyim ya. Abi bu karakter çok zor bir karakter. Bu karakterle oynanmaz ki. Vallahi bunu kasarken zorlanacağım. Abi hayır ama ya. Nasıl ölüyorum abi? Pusacağım ben. Oynayamıyorum bu karakteri. Yine iki kupa kazandım. Şimdi dördüncü olmam lazım. Abi bu karaktere alışmam lazım ya. Bu karakter çok zor bir karakter. Ve benziyor. Zaten geldiğinde de zor olduğunu anlamıştım. Çünkü otomatiğe bastığın zaman adam diyelim burada. Sen oraya basıyorsun, adam dibine geliyor, tam vuramıyorsun. Abi yok. Ya gitsene arkadaşım ya. Ya salak mısın? Abi bu video çok kötü bir video oluyor. Ama olsun arkadaşlar, ne yapalım. Çıktı artık bu karakter. Bakın şimdi arkadaşlar. Kötü bir video olduğunu ben de çok güzel, iyi bir şekilde biliyorum. Fakat Fakat internet çekmiyor, internet arkadaşlar. Abi bir de bana takılmayın bak, yeni karakterim, tamam tamam olabilir. Olabilir arkadaşım, git ya. Vallahi bir git ya. İnternet de çekmiyor zaten. Neredesin abi sen? Nasıl burada değilsin? Bak tüm her yeri alıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Demek ki oradan kaçmış. Şimdi bu sıfır kupalarda pusarak birinci olursanız daha mantıklı. Çünkü öyle. Hemen ölüyorlar abi. De arkadaşım, bu canım benim.
Bak. Gülüm. Gülübük. Gülübük kimdi ya? Abi hayır ya. Ölün bir arkadaşım. Ölün ölün. Dur ben dördüncü olacağım. Tamam ben ölüyorum. Ben ölüyorum. Hadi öl. Hayır çı... Lan üçüncü oldum ya. Nasıl üçüncü olmayı becerdim? Abi ben altı kupa alacağım. Dördüncü olacaktım. Altı kupa alacaktım. Şimdi bir kupa fazla aldım. Ne yapacağım? Bu görevler ara sıra şaşırıyor. Ama güzel şaşırıyor yani. İki kere ödül alıyorum. Ne alıyorum? yüz alıyorum. Bir de iki yüz elli alıyorum. üç yüz elli alıyorum. Üf. Allah şaşırması birazcık iyi gibi. Abi gerçekten güzel karakter. Bak çıktığına sevindim. Çünkü hem buff geldi hem de yeni karakter yani. Ben yeni gelen karakterlerle bir Jackie'yi çıkardım. üç gün veya iki gün olması lazım çıktıktan. Bir de bunu çıkardım. Bu da oldu mu iki hafta? Olmamıştır. Bir hafta falan oldu ama geleli. Oha dört kişi kaldı direkt. Sevinmedim değil yani. Herkes de istiyordur. Ama bunun yerine bence farklı bir olmayan destansı isteseniz daha güzel olur. Bence yani. Çünkü abi bakın oynayamıyorum. Tamam ben de birazcık kolsuzum. Çok güzel oyun oynadığımı söyleyemem. Fakat ben oynayamıyorsam siz oynarsınız. Üf abi nasıl? Neyse işte arkadaşlar öyle bir şeycikler. Şimdi bak. Öl. Lan! Abi ya iyi kaçtı bu da. Abi ben bunu nasıl öldüreceğim? Abi öldüremem ben bunu. Bir kere daha vursaydım ölüyordu ama. Üçüncü seviye yaptım güzel bir şekilde. Ve geriye kaldı dört maç. Ama bak kendimden eminim. Ben başarabilirim. Şu anda bu oyunu ayakta oynuyorum. Çünkü abi başarmam lazım. Ben şimdi arkadaşlar geliyorum. Birinci oluyorum bakın. İyi izleyin abi. İyi izleyin. Bo gel buraya Bo. Veya gel lan. Hop. Arkadaşlar bakın dört canla kurtuldum. dört dört. Siz hayırdır ya? Rico. Abi işte bu. Bakın. Azim, çalışma, birincilik. Arkadaşlar bu arada videonun thumbnail'ı İngilizce. Onun için kusura bakmayın valla kanalımın yüzde otuzu Türkler. Gerizekalı nereye kaçıyorsun? Ya abi bu işte ya. Bu bu. Ben ne dedim size? Ne dedim ben size? Siz tabi inanmadınız. Dediniz bu gerizekalı ıh yapar dediniz. Ama ben ne yaptım? Gittim kendi emeklerimle birinci oldum. Evet şimdi otuz dörtte ne var? Savaş kutusu. Bir şey çıkmayacak. Evet.
En yakın mega kutu kırkta var ve ben otuz dörtteyim. Tamam, otuz beşe geleyim bari ya. Hadi o zaman bir maça daha. Ne kadar coşkulu söyledim lan bu. Ne alaka? Evet arkadaşlar, şimdi birinci oluyorum. Bakın. Bakın. Abi sen Rus musun Türk müsün? İsmin Kan. Tamam, öldürün. Öldürmeyin, ben öldüreceğim. Ben Hayırdır lan? Oğlum oyun kasıyor internetten büyük ihtimal ama olsun, çekişmeli maçlardan dolayı kasıyor diye kendimi inandırırsam bence bu iş olur. Şimdi Rozacığım uzaklaş abim. Uzaklaş abim. Abim uzaklaş. Tamam, uzaklaştı. Geri zekalı vallahi ya. Abi salak mısın? Oraya gidilir mi bile bile? Bak bak. Aa! Öl lan. Ölsene. Abi ölmedi ki bu. Ya vallahi bu oyun salak ya. Nasıl bu ultin var abi senin? Öl artık lan. Ha, öldü. Abi ne kadar zor bir karakter. Hem yani destansların hızlı dolması lazım bence. Bence yani. Çünkü gizemler zaten çok yavaş doluyor. El Papiriko mu? O nasıl bir isim oğlum? Ne kadar garip isim buluyorsunuz. Neredesin Rosa? Gel. Gel gel gel. Gel Rosacığım. Sen hayırdır ya? Lan bir kere daha değdirsem ölüyordun lan. Gel buraya. Rosa kaçma. Totoy. Totiş. Bir kere daha vursam. Vaa! Yine birinciyim ya. Bu ne ya? Allah'ım. Niye bu kadar birinci oluyorum? Niye? Evet, biraz önce bir işim vardı. Onu hallettim yani arkadaşlar. Siz de her şeyi zor zorgulamayın. Lütfen zorgulamayın. Zorgusuz sualsiz yapalım bu işi. Hadi o zaman bir maça daha. Evet. Bu maçı da birincilikle tamamlayacağım ve Supercell'in gözüne gireceğim. Evet, Supercell bana iki bin elmas verecek. Bir umuttur yaşamak demiş. Kim demiş? Abi öldüm. Ölmedim. Oha, güçlü bir karaktermiş lan bu. Bafta geldi. Aa! Ölsene lan. Neredesin ulan? İnternet. Yapma gözünü seveyim, patlat. Tamam tamam tamam, bana değil bana değil. Ona aynı. Bana değil ulan. Bana değil. Öl. Hayır ben ölmedim. Nasıl oluyor? Nasıl oldu abicim? Abicim ne ya? Belki benden büyük. Belki adam otuz. Adam dedim. Bak arkadaşlar, Allah söyletti, bak bak. Adammış, gördünüz mü? Bak Allah söyletti, gerçekten ben söylemedim. Neyse. Ben orada hala nasıl öldüğümü anlamadım. Daryl'cim sen o Jack'e Sataşıyordun. Fakat beni öldürdün, ben bu işi anlamadım. Ben bu işin peşini bırakmam Daryl'cim bak. Seni duellere davet ediyorum. Duellere davet ediyorum. Büyük ihtimal videoyu izlemiyor. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve açıklamadaki sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz videoları tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.